XO ADEM kanalı. Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bir önceki videonun devamını çekiyorum arkadaşlar. Buradan nadir çıkmıştı, görmüş. Nadir çıkmıştı. Tamam, aşırı nadir çıkmıştı. Şu an epik çıktı. Şu an bir sürü zamanımız var arkadaşlar. Nadir, aşırı nadir, aşırı nadir yine. Yine bastık 1000 altın. Ya oğlum hep böyle mi olacak ya? Yine hiç karakter çıkartamadık. 160. Ver Cordelius'a. 150. Ver Cordelius'a. Yukarıdan hiçbir şey yok. Buradan hiçbir şey yok. Cordelius'u seçelim. Kodu girme yok. Ne kodu ya? Ben şuradakilerin hemencik hepsini Cordelius'a aktaralım. Reklam izleyip geleceğim ya. O
İkinci el ürünlerini satarken bir kısmı komisyona gitmesin.
Bak normal sıkılmam. Reklam geldiği için sıkılıyorum. Yemin edebilirim şu reklamlar için. En son söyleyeyim ya şu reklamları yapan işte. Hemencik ilerleyelim. 50'yi almıştık zaten yanlışlıkla. Bu kadar. Cordelius ile hop çarpışma modu gelmiş. Bunlar gelmiş. Bunlar gelmiş. Hepsini aldık. Godzilla ile oynayalım. Biraz fazla sesi var. Uy. Böyle oynanılıyor arkadaşlar. Çok basit. Tıklıyorsun. Hoppa, sana 53 zafer geliyor. Uy uy uy, maşallah maşallah. Cordelius'ta fazla kupa yaparız. Hemencik bu video kısa olacak. Şaka şaka. Benim şakalarım hiç bitmez. Oha, ödüm koptu lan.
Bir kısmı komisyona gitmesin.
Hop. Bu arada bundan sonra biraz daha videosu çekeceğim için hemencik birazcık kısa yapacağım. Şaka şaka. Bundan Cordelius'u bir 10 kademe yapayım. Şu an aniden Brawl Stars'a geçeceğim arkadaşlar. Bak yenilgi ama 26 artı 26 verdi. Shelly'deyken eksi 5 vermişti. Yani eksi 5. Çok fazla eksi. Şu an çok az eksi veriyordu. 53 zafer. Aferin. Hadi bir el daha oynayalım hadi. 53 zafer. Bir el daha atacağım şu an. Yok lan, atmayacağım. Evet, atmayacağım. 361'de bıraktık arkadaşlar. Şunları hemen açalım. Efsane tekti arkadaşlar. Tek efsane oldu. 500 fena değil yani. Çok da kötü değil. Çok da iyi değil. Ama kötü yani 500. Kötü. Oha. Kırmızı. Kırmızı. Evet tabii ki de kırmızı.
Sarı versen ya. Ben kırmızı veriyorum, sen sarı ver. Büyük kutu arkadaşlar. Bence daha savaşçı çıkmaz diye düşünüyorum.
Okul için mi?
Savaş kutusu.
Ama aynı. Ebatlar aynı.
Oo, buradan da hiç karakter çıkmaz bence.
Tabii ki de.
Oy, aynı böyle yollamıştı Crow'da.
Kaliteli valizim.
Yine Crow geldi, yine Crow geldi, yine Crow geldi. İki efsanevi.
Ben 5
İki efsane yine savaş topu yaptı. İşte savaş topu yani savaş kutusu yaptı krallığını. Hadi bir savaşçı daha istiyoruz sizden. Tüm dileklerimiz, tüm arzularımız sizinle savaş kutusuyla büyük kutu. Uy, az daha savaş geliyordu. Penny'nin kostümü geldi. Penny. Hem de siyah gelmiş. Vay be. Oğlum bu oyunu ben eskiden oynuyor muydum? Yok. Arkadaşım oynuyordu, evet. Bana da biraz oynattırıyordu daha. Çok biraz eğlenceli. Ya da o başka oyuncu. Evet arkadaşlar, şu anlık kaç var? 606, 790, 290 bir savaşçı daha aldım. Rosa Barley mi? Hadi Barley'i alıyorum. Kaç altınım var? 4000 falan altınım daha da var. Hop. Buradan da alev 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 Rosa'yı alacağım. Oy, bayağı iyiydi. İlerledik yine. Yine de iyi ilerledim. Hoppa, Rosa. Rosa neredesin? Hadi Rosa'yı da satın alıyorum. Bu nasıl bir şey? Aa, ödüm koptu ya. Şunu adam zannedip ödüm kopmuştu. Oğlum 3-5 dakika geçti işte. Aslında hiç Brawl Stars'a dönmeyebilirim. Direkt ben Rosa. Buradan da bir şeyler vardı. 100 elmas. 320. Hadi bunu da şey vereceğim. Crow. Crow'a verdim. 1200 yine 100 elmas alayım. Arkadaşlar belki başka biriniz merak etmiştir. O yüzden Omega kutu alıyorum. Karakter çıkartabilir miyiz Omega'dan? Yazıklar olsun. Omega'dan çıkmaz da. Başka birinden çıktı. Savaş kutusundan çıktı. 1800 yok mu? İnanamıyorum. Oy arkadaşlar, hediyelere bakın.
Arkadaşlar hediyelere bakın. Ronaldinho. Uy uy uy. Bu beleş verdi. Beleş oyuncu simgesi. Beleş oyuncu simgesi. Beleş bu hem de kostüm zannetmiştim beleş. Tamam arkadaşlar hepsini beleş verdi. Hayır. Çık la şuradan. Clash of Clans. Ama bizde bir de hiçbir şeyimiz yok. Tamam burayı direktmen ne yapalım? Elmas yapıştıralım. Ok. En altta neler var? Hiçbir şey yok. O zaman biraz daha üste çıkalım. Cordelius var be. Buraya gelelim. Rico'nun şeyinden koyalım. Amber'ın şeyinden koyalım. Buraya da ne koyalım biliyor musunuz? Nerede lan? Cordelius koyacağım da Cordelius'u bulamıyorum. Aa. Cordelius koyalım. Bunun sonunda ünvan falan var değil mi? Bakayım. O, bu bir oha. Yok lan, ünvan falan yok da. Evet, ünvan falan yok. Görevlerden bir tane daha görev bitirdik. Oğlum bu ne? Oyun bizi bırakmıyor arkadaşlar. Bırakmıyor. Ama reklam verdiğin için bırakacağım. Aa! Ne oldu lan? Biri kramponuyla bana vuruyor. Of, çarpı yok mu? Ha geç oğlum. Sinir ettin. Bak yine küçük olacak. Bir öncekinde büyük oldu herhalde de. Bu sefer net küçük olacak. Nadir aşırı nadir. Aa, epik mi oldu? Ana aşırı nadir. 1000 lira oğlum. Gerçekten oyun diyor ki beni al. Şimdi ise mega kutuyu açıyorum arkadaşlar. Ya da bir ileri mi mega mı? Bence mega arkadaşlar. Çünkü arada mega kutuyu merak edenler vardı. Ve mega'ya bastık 7. Araya 7 yazdı. Ben de bu arada ilk defa mega kutu açıyorum. 7 yazdım. Hiçbir şey vermedi. Sıradandı. Sıradan. Şimdi ise de ilerleyelim. Buna kuralı verdim. Evet arkadaşlar. Bir büyük bir kurova da verdik. Cordelius'u da verdik. Bütün herkeste oyuncu şey yok dedik. Bunu unutmayalım. Bunu unutmayalım arkadaşlar. Şimdi hemen başka oyuna geçelim. Hoppa. Bakın. Bu oyunu hatırlayanlar var mı? Zombi oynuyor. Güncelleme gelmiş. Güncelleyip geliyorum. Arkadaşlar güncellene kadar hemencik biz de bir Brawl Stars'a girelim. Hop hop gir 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 gir. Girmiyor. İnadına girmiyor. Şarjım 78'e düşmüş. 82'de başlamıştım. Ha, açılıyor. Hemen bir bakalım. Bu arada Mo karakterini alıyorum. Belki de almayacağım. Bir tane şöyle Ona o kadar istediğim kadar like gelirse bu savaşçıyı alıyoruz. Bunu alıyoruz işte. Uy, 89'a düşmüş. Ben bu Grom'u nasıl alabileceğim biliyor musun? Çok basit bir şekilde kaç lira vereceğiz? Buradan 30 elmas diyeceğiz. 80 80 80 80 30 eklersek kaç eder arkadaşlar? 80 90 100 120. Uy, 129 elmas alınıyor. Mandy alınıyordu. Mandy de yok. Gezik kaldık. Mandy mi? Grom mu? Grom'u alacağım. Öyle işte arkadaşlar. Hemencik herhalde yüklendi. Arkadaşlar şuna da bir bakalım diyecektim. Hemencik bakın arkadaşlar. 2 yaptım ben bunu. Efsane videom. Bekleyin arkadaşlar, göstereyim. Elmasa kadar çıkartmaya çalışacağım. Hemencik diğer oyunumuza geçelim. Puf. Yine geçtik arkadaşlar. Zombo artık güncellenmiştir diye düşünüyorum. Evet. Güncellenmiş herhalde. Uy. Tek tek 41'e çıktı. 8'den 41. 41'den de 97. 97'den de 100. Ok. Oha, bizde iki tane savaşçı vardı herhalde. Evet. Bucla Nick. Ben Bucu'yu seçmek istiyorum. Hayır. Gelin buna. Buradan bir şey gelmiş. Bom. Neyi atlatalım? Bunu atlatalım bir tane hemencik. Hop, seni seçelim. Burada free bir şeyler var. Günlük free alalım hemencik. Tamam, çıkalım hemencik. Uy dur. Kutumuz vardı. Hemencik bu çıkardık. Ben daha açayım. Savaşçı mı? Yine bu. Bu neydi? Burada da ne anladım ben bu işten? Çık, iki tane shopta bir şey var. Bakma. Karakterlerden yükseltme. Bas. Ok ya, şu an yine doğması mı gerek?
Of ulan haritayı açmam gerek. Yo. Ne yapmam gerek hiç anlamadım ama şunu hemen o zaman yükseltelim biz. 20 liraya yükseltiyoruz. Tamam. Kaç lira? 20 lirası. Bana bir 20 lira daha gerek. Var o da. Aa, bir an baktım göremiyorum. Oh, fire ikinci levelde aldık. Bir levelden iki level. Bu 40 liradan başlıyor. Bir bakın burada fireler var. Bu kaç lira seviye? 5 seviyeymiş. Bayağı ilerlemiş. Seni bir seçeyim. Böyle oynarsam olmuyor. Oo, biz nasıl kupa kasacağız ki? Zaten iki tane savaşçımız var arkadaşlar. Şunlara bakalım. Bakalım şöyle yavaş yavaş. Bu bayağı iyi şeyler var lan. Oo, oh my god. Bak bunlardan alırım aslında da almayacağım. Geçelim bu kadar. Tamam. Evet arkadaşlar, zombiye giremiyoruz nedense oyuna falan. Oyuna giremediğimiz için oynayamıyoruz da. Hemencik başka oyuna geçiyoruz. Puf. Arkadaşlar buraya geldik. Hemencik aşamalı oynayacağız ama bir sonraki videoda oynayacağız. Arkadaşlar o yüzden hemencik burada hazırda bekletmek istedim ve burada Surge'de kastım videoda hatırlıyorsunuz. Boya savaşı da oynayacağız. Boya savaşı yok. Aa, o zaman boya savaşı şeylik gelmişti ya. Tüh. Oğlum size sözüm de vardı. Sözümde duramadım. İnşallah gelir arkadaşlar boya savaşı tekrardan da. Oynarız güzelce. Önce aşamalı da. Hop. Seni seçelim, bırakalım. Bu niye burada ha? Şey seçmiş. Ablam yine bayağı görmüş. Tamam, yanımızda bitirelim arkadaşlar. Hadi like atın sadece yeter. Bir de abone olun. Seviyorum, görüşürüz. Bay bay.